Değerli cemaatimiz, bir yardımcı olalım. Allah'ın rahmeti, feyiz ve bereketi üzerimize olsun. Kısaca cenaze namazını tarif ettikten sonra namazımızı kılacağız. Kılacağımız cenaze namazını ve yapacağımız duaları Allahu Teala kabul eylesin. Merhum Turgay Yıldız için, Allah için namaza, her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Turgay Yıldız merhumun üzerinde eğer varsa haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Merhumun iyiliğine şahitlik eder misiniz? Allahu Teala hepinizden razı olsun.
Namazına, Allah için selavata, meyyit için duaya uygun hazır olan imama ya da meyyite için duaya uygun hazır olan imama dedikten sonra.